Selamünaleyküm ceviz dostları. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün bahçemi bir ziyaret edeyim dedim. Gördüğünüz gibi ağaçlarımızın durumu, baya buralar soğumuş, yapraklar kurumuş artık. Dökülmeye başlamış. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım, köstebek severlerim çalışıyor. Sarımsaklarımız da büyümeye başlamış hepsi de. İnşallah Allah'ım hayırlı yağmurlar verir. Tüm çiftçi kardeşlerimizin yüzü güler. Ekinlerimiz, buğdaylarımızı inşallah ekeriz. Ağaçlarımızın durumları böyle arkadaşlar. Hepsi de kışa hazırlığını yapmış artık. Yapraklar dökülmeye başlamış. Yapraklar tam e, dökülünce ben bunları e, tavan boyasıyla boyayacağım. Kışın çok soğuk olduğu zaman soğuk vurmasın. Çünkü burası soğuk bir bölge. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bahçemiz bu durumda. Arkadaşlar bu fidanların gelişimlerini inşallah seneye takip edeceğiz. Durumlarını iyice e, öğrendik. Ne durumda olduklarını görüyoruz. E, seneye yeni bir baharda, yeni bir filiz sürgünde ne kadar sürgün yaptıklarını o zaman göreceğiz. E, hayvan gübremizin farkını o zaman göreceğiz. Gördüğünüz gibi bu ağacımız yaprağını komple dökmüş. Şöyle söyleyeyim, şu sürgünleri e, soğuk Yeşilleşmemiş artık. Bunları bir tepe vurumu da yaparız Mart'ta. Bunlar da hep öyle. Bunların tepeleri biraz yeşil kalmış. Yeşil kaldığı için kışın soğuk olduğunda bunlar soğuk yakar, gıra vurur. Bunları bir beş altı parmak aşağısından tepe kesimi yaparız artık. Arkadaşlar ben şu ağacı unutmuşum. Bu fidanımız da hiç gelişmemiş. Ama ben bunu sökmeyi unutmuşum artık. Bunu diğer fidanlar dikerken bunun yerini kazıp da dikeceğim. Bu fidanda da artık büyük ihtimal kök sorunu var. Hiç gelişmedi. Bunu da çok merak ediyorum. İnşallah beraber sizlerle videomda paylaşacağım bunu da. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Böyle geç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iyi gelişmiş ağaçlarımızın gövdeleri komple e, kararmış. Biraz zayıf kalanlar artık seneye inşallah güzel sürgün verecek. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın cevizci dostları. Bu bahçeyi sizlerle birlikte e, geliştirip yeni videolarla takip edip seneye ne durumda, bu sene ne durumda hepsini göreceğiz. Yaptığımız işlemleri, yaptığımız faaliyetleri hepsinde paylaşım yapacağım. Ee, köstebek savarların e, faydası olmuş pek. Köstebek çıkmamış desem olacak, bir tane yerden çıkmış. O da şu yeni yere yaptığım gibi orayı yaptım bir tane. Ama kenarlardan şu anda eski yerlerden hiç çıkan yok. Gördüğünüz gibi şu anda e, sarımsak diktiğim yerlerde köstebeklerin hiç çıktığı yeri yok. İnşallah köstebek savarlarının faydası olacak. Bu videomuz bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, yorumlarınız varsa yorumlarınızı beklerim. Hatalarım varsa onları yazmanızı isterim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Cevizci dostları, görüşmek üzere. Hoşça kalın.